İnsanları felaketlere doğru sürükler. İşte böyle durumlarda da Allah'a sığınılmalıdır. Nas suresi altıncı ayeti kerime. O vesvese veren gerek cinden ve gerekse insandan olsun hepsinden de Allah'a sığınırım. İnsanların kalplerine vesvese verenler, insanların düşüncelerine alt üst eden ve insanları felaketlere sürükleyenler, İster cin şeytanları olsun, isterse insanlardan, insanların kalplerine vesveseler verenler olsun, bunların hepsinden de Allah'a sığınılmaktır. <clears throat> Allah-u Teala'ya sığınmaktan başka bir çare de yoktur. İnsanlar felakete sürük, insanları felakete sürükleyen şey iki nesnedir. Birisi insanlar, diğeri de şeytanlardır. Allah-u Teala bu iki grup hakkında insanları uyandırmaktadır. Allah-u Teala yarattıklarına müşfik ve merhametli olduğu için bu yarattıkları içerisinde kendi iradelerini ellerine verdiği cin ve insan taifelerinin insanlara zarar verecek durumlarını ayet-i kerimeleriyle insanlara anlatarak bunlardan emin olunması için Allah'a sığınmak ve Allah'ın insanlara gösterdiği sırat-ı müstakim yolu üzerinde bulunmasıdır. Allah-u Teala'nın emirlerinin dışında çıkacak olanların ise felaketlere sürükleneceği bildirilmektedir. İnsanlar dünya aleminde Allah'ı inkar ederek dört dörtlük bir hayat yaşamış olsalar bile ki bu mümkün değil, biz öyle kabul ederek güzel bir hayat yaşadıklarını tahayyül etsek de bunlar Allah'ı ve ahireti inkarda bulunduklarından, Allah'a ortaklar koştuklarından, şeytan veya insan cinleri tarafından da kandırıldıklarından yaşadığı alemler kendisine süslü gösterilir. Bu durumda bunlar kendilerini helaka sürüklerler. Ahiret aleminde de ebedi bir azaba, azabı satın alırlar. İşte böyle insanlar kendi nefislerini ziyana sokarlar. <clears throat> Evet.